Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Skibidi Titan. Bugün sizinle bazı gelen sorular ve birkaç teorilerimi söyleyeceğim. Hadi başlayalım, birinci soru. Bir arkadaşımız demiş ki, sen nasıl edit yapıyorsun demiş. Farklı bir uygulamadan yapıyorum, orada yazı yazamıyorum, gelip CapCut'tan not işi hallediyorum dostum. İkinci soru. Sovereign Speakerman demiş ki Dontka bana da edit yapmayı öğretir misin demiş. Öğretmek isterdim ama hayır. Üçüncü soru. Guest demiş ki bir yıl oldu, hadi part üç. Şimdi kardeşim birkaç sıkıntılar çıktı, yapamadım, bölümü bitirdim. Şimdi gelelim benim teorilerime. Arkadaşlar DaFuq Boom böyle bir şey atmıştı. Sonra ona bazıları yakınlaştırmış, parlatmışlar falan, sonra bunu bulmuşlar. Bu ne diye fark edemeyenler için bu Titan Cameraman'ın artık cesedi mi, fake mi, öldü mü, ölmedi mi göremiyoruz. Ama normalde olan mavi şey bunda yok. Hani cameramanların kafası kopunca ölüyordu ya, pek bilemiyorum. Ama şöyle bir teorim var. DaFuq Boom, bunun cesedini bulup yeşil korla bunu canlandırabilir. Zaten Titan Kameraman'ın öldüğünü duyan Titan Speakerman çok güçlü. Gelip büyük bir intikam alacağı kesindir. Bye bye arkadaşlar, teorilerinizi yazın, sonraki videoda görüşürüz.